Selamünaleyküm. İşte burası. Abi burası abi. Ne varsa, abi yine ne varsa.
Hoş bulduk.
Evet, geç başkanım. Evet. Kapıyı da kapatalım. Evet. Evet arkadaşlar, İdris Başkanım, çam sakızı çoban armağanı tatlı yiyelim, konuşalım. Size şöyle çikolata getirdik.
Teşekkür ederiz başkanım.
Rica ederim. Bizler AKTEF, Akkuş Dernekler Federasyonu İstanbul'da üyesi şu an 20 ama gelecekte 25 falan bulacağımız dernekler üstü bir oluşumun yeni seçimden çıktık. Ve arkadaşlarla beraber bugün Akkuş'ta bir dizi ziyaretler yapıp kendimizi tanıtmak için geldik. Sadece amacımız bugün Akkuş'taki bulunma sebebimiz arkadaşlarımıza Aktef'i buradaki Akkuş'a hizmet etme amacında olan ama siyasi ama başka kurum ama STK anlamında ama oda anlamında bu kişilerle bizim amacımız İstanbul'daki dernek üyelerimize onlarla alakalı faaliyette bulunmak. Sizin amacınız burada Akkuş'a hizmet etmek. İkimiz aslında ortak amacı o. Akkuş ve Akkuş'a hizmet etmek. Siz siyasi anlamda, biz dernekçilik anlamında bunu yapıyoruz. Bugün de sırf o seçim sonrası Akkuş'ta herkese kendimizi tanıtma adına ziyaretlerinden birini de size gerçekleştiriyoruz. Arkadaşlarım ben sırayla tanıtayım.
Mustafa Çayıroğlu, Akpınar Dernek Başkanımız.
Başkanım hoş geldiniz.
Adem Gülçamalan Dernek Başkanımız.
Hoş geldiniz başkanım.
Kenan Altınoğlu Ceyhanlı Dernek Başkanımız.
Hoş geldiniz başkanım.
Yunus Yazarkan Yukarı Düğencülü Dernek Başkanımız.
Hoş geldiniz başkanım.
Mehmet Demirci Seferli Derneği Başkan Yardımcısı Cevat Bozok sağlık sebepleriyle gelemedi.
Başkanım hoş geldiniz.
Tuncay Demir Gençlik Derneği Başkan Yardımcısı Karaçal Derneği temsilen burada.
Başkanım hoş geldiniz.
Sabri Başkanım Sabri Uysal Alanköy Dernek Başkanımız.
Hoş geldiniz başkanım.
Menderes Çöpoğlu Meyveli Dernek Başkanımız.
Başkanım hoş geldiniz.
Cafer Bolat Külekçili Dernek Başkanımız.
Başkanım hoş geldiniz.
Ahmet Koçakoç Koççuaz Dernek Başkanımız.
Başkanım hoş geldiniz.
Serkan Demir Gökçebayır Dernek Başkanımız.
Hoş geldiniz başkanım.
Ramazan Uzundiz Yukarı Düğencü Dernek Başkan Yardımcımız.
Başkanım hoş geldiniz.
Muhammed Kocaoğlu Boğmalık Dernek Başkanımız.
Hoş geldiniz başkanım.
Yüksel Yadigar Gökçebayır Derneği Başkan Yardımcımız.
Başkanım hoş geldiniz.
Bu kadar herhalde arkadaşlar. Bizlerin bugün burada olma amacımız sadece tanışmak, görüşmek. İstanbul'da Akkuşları temsil eden bir kurum olduğunu görün anlamında bugün buradayız. Bizi ağırladığınız için de çok teşekkür ederiz. Kalabalık da ağırladınız. Onu da özellikle belirteyim. Aktef'i unutmayalım, Aktef'i bilelim. İstanbul'da sizinle Aktef sürekli iş halinde olsun isteriz. Teşekkür ediyorum başkanım.
Başkanlarım hepinizin ayaklarına sağlık. Bizi böyle bir şeyle şereflendirdiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz. Biz de İYİ Parti olarak Akkuş adına yapılacak bütün hizmetlerde yanınızda olacağımızı belirtiyoruz.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Hep beraber Akkuş için zaten başkanım.
İnşallah başkanım.
Siz de yeni seçildiniz herhalde.
Evet.
Hayır, size de hayırlı olsun.
Sağ olasın başkanım.
Önceki başkanımız, ilçe başkanımız, İlhan
İlhan.
Ha, öyle mi?
başkanımız buradaydı.
Ha. Ha.
Ama başkan çoğunluk Çaldereliyim. Bak
Yok ya, hep şey latife yani.
Evet.
Önemli olan burada birlik ve beraberlik, başka hiçbir şey değil.
Aynen öyle başkanlarım.
demin de söyledik ya Mustafa Başkanım, yani köy değil artık Akkuş yani.
Latife yani.
Amacımız yapamıyoruz şey Akkuş yani.
Akkuş. Meselemiz Akkuş, evet.
Akkuş abi. Tabii ki herkes doğduğu bir yer var, doğduğu bir mahallesi var ama önceliğimiz Akkuş abi.
Yani burada öncelikle zaten siyasi görüşümüzü bir tarafa bırakıp Akkuş için olacak hizmetlere bakmaktır.
Kesinlikle. Kesinlikle doğru söylüyorsunuz başkanım.
Yani ben bu yönde zaten siyasetin içine girdim ve bu amaçla da gideceğim. Sonuna kadar da devam edeceğim yani.
İnşallah yolunuz bahtınız açık olsun.
İnşallah.
Bizde her görüşten arkadaşımız var.
İnşallah. Allah muvaffak etsin.
Herkes kendi görüşüne göre böyle bir oluşum oluşsun isterse aktif olarak biz de arkasında duracağız. Siyasette yer almak isteyen arkadaşlarımız arkasında duracağız inşallah. İdris Başkanım, size ve yönetimdeki arkadaşlarınıza çok zamanınızı almayalım. Bizim de haliyle ulaşım bizde Akkuş'ta sıkıntı biliyorsunuz.
Evet.
Yani geri dönecek arkadaşlarımız var. Zamanda daraldı. Bu ikramlar için özellikle teşekkür ediyoruz. Çok güzel ağırladınız bizi, çok güzel karşıladınız bizi.
Rica ederim. Ne demek başkanım?
Biz gittiğimiz yerdeki temsilcilerimize, siyasi parti temsilcilerine, oda temsilcilerine fahri üye yapıyoruz başkanım. Sizi de Aktef'e fahri üye yapıyoruz.
Tamam, sıkıntı yok. <laughs> Sıkıntı yok başkanım.
Aktef'i her yerde konuşun diye, Aktef her yerde konuşulsun diye. İstanbul'da büyük bir gücüz. İnşallah oradaki güç sayesinde de bizim üyelerimize bir katkımız olur. Akkuşlu'ya bir katkımız olur. Amacımız, gayemiz bu. Ben size rozetinizi takayım.
Tamamdır başkanım.
Biraz altta kaldı. Şöyle yapalım. Ha. Çok teşekkür ettim.
Biz teşekkür ederiz başkanım.
Diğer arkadaşlarımıza da
Eski başkanım burada.
tabii ki takalım.
Başkanımızı alalım, eski başkanımızı alalım.
Takalım.
Gel böyle başkanım.
Evet başkanım, şöyle geçebilirsem ben de.
Buyurun. Tamam.
Tamamdır başkanım. Mustafa abimiz var. Önce amcamıza takalım değil mi?
Gerçekten burada bulunan değerli dernek başkanlarımız, sizlerle İYİ Parti'de şu anda tabii ki sizlerin görevi, konumu, seçilmişliği her ne kadar ayrı ayrı konumlarda olsa da bizler siyasi bir simge olarak İYİ Parti'de sizleri aramızda görmekten onur duyarız. Siyasi oluşumlar, tabii de ki dernekler, sivil toplum örgütleri, bunlar başlı başına kurumlar olmasına rağmen birbirini tamamlayan bu oluşumun içinde biz de varım dediğiniz bu oluşumu bizlerle paylaştığınız için sizlerle yeniden onur duyuyoruz. Sizin burada oluşunuz bize o kadar büyük bir katkı sağladı ki samimi söylüyorum, bize bulunduğumuz Akkuş'taki var olan malum hepimizin imajında şu yatıyor. Akkuş'ta neler yapabiliriz, nerede başlarız, nereye doğru gideriz? Bizler siyasi oluşumla bir yerleri düşünürken sizler de sivil toplum örgütlerinde ilçemizi nasıl temsil ederiz, nerelere götürürüz diye düşüncenizi buraya karda, kışta böyle bir ortamda bize eğer bunu yansıtmışsanız samimiyetimle söylüyorum, ciddi ciddi bundan hiç şüpheniz olmasın. Hakikaten çok büyük onur duyduk. Bütün arkadaşlarım adına hepinize yeniden teşekkür ediyorum. Saygılar ifade ediyorum. İnşallah Akkuş için, Akkuş'un geleceği için ne düşünmüşsek doğru olan metinde hiç şüpheniz olmasın, yanınızdayız. Başaracağız, başaracağız. Hepinize teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Tecrübeli siyasetçi böyle oluyor.
Evet ya.
Saygı
Ayaklarınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Allah izin verirse her gün görüşmek ne demek Sayın Başkan?
Annem benim oğlanın da şeyidir, ne derler, devesinin devesidir. Görüyorsa selam söyle.
Başkanım var mı bir isteğin?
Yani bu böyle bir tanışma merasimiydi.
Tamam, tamam.
Allah izin verirse geldiğimiz zaman başkanımız
Hediye olarak da çok teşekkürler.
Başkan her halükarda beraber. Hayırlı olsun.